Arkadaşlar merhaba. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün tabii ki de artık şu Akinator'e kendimizi sormamızın zamanı geldi. Ben daha önce sormuştum. Bunun videosunu da atmıştım hatta. Ama arkadaşlar o kadar da fazla izlenmemişti. Bakalım şimdi Akinator'e şimdi oyna dedim bakalım. Bakın evet arkadaşlar. İlk olarak kimi soralım? Beni sormayı en sona bırakmak istiyorum. Bakalım gerçekten o kadar artık ünlenmiş miyiz? Ne kadar aboneden sonra Akinator bizi tanıyor. Birlikte arkadaşlar aynı zamanda bunu da bulacağız. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle kimi sorabilirim? Oğlum hiç düşünmedim lan. <laughs> Neyse önemli değil. Bir YouTuber'ı sormak ya da ben öncelikle arkadaşlar kolaydan başlayalım. Bir Arda Güler falan soralım arkadaşlar. Bakalım biliyorum. Karakterin futbolcu mu? Evet. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Karakterin Galatasaray'da oynadı mı diyor aynen. Hayır. Karakterin adı yabancı mı? Hayır. Fenerbahçe'de oynadı mı? Aha, oğlum direkt başladı. Evet. Real Madrid'de bir bağlan. Oğlum 2 saniyede şey yaptı. Karakterin Alman mı? Hayır. Karakteri Real Madrid'de oynadı mı? Oğlum evet dedim ya. Türkiye milli takımında abi direkt biliyor bu arada. 10 soruda bildi. Niye bunun kafası? Neyse çok da sorgulamayacağım. Evet. Kolayı hızlı bir şekilde bildi. Evet dedi. Hadi tamam devam edelim. Kendini çok başarılı sanıyor. Ben bilebilirdim oğlum. Neyse tamam, karakterin futbolcu mu? <laughs> Neyse tamam arkadaşlar. Bu seferki soracağımız artık birazcık daha işler zorlaşsın. Soracağımız kişi bir YouTuber olsun. Arkadaşlar mesela hadi Mr. Beast'i soralım. Yüksek ihtimal bilecek ama yine de ben soracağım. Sonra birazcık daha işi zorlandıracağız. Karakterin futbolcu mu? Hayır, Mr. Beast futbolcu değil. Karakterin bir YouTuber mu? Evet. Karakterin ünlü bir şarkısı. Ünlü bir şarkısı. Mr. Beast'in. Hayır. Filmi vardı sanırım. Karakterin Galatasaraylı mı? Yani sanırım hayır. Evet hayır. Futbolla alakası var mı oğlum? Mr. Beast bak karakterin hayır. Sakalı veya bıyığı yok oğlum, hayır. 15 yaşından büyük mü? Evet. Oyun videosu çekiyor mu? Yani Mike şey şimdi arkadaşlar burada ben Mr. Beast Games falan onu sorsaydım olurdu ama şey oyun videosunu Mr. Beast Games'ta çekiyor. Mr. Beast'te çekmiyor. Yani şöyle diyelim. Bilmiyorum diyelim buna. Karakterin Türk mü? Hayır. Çünkü o aynı zamanda oyun videosu da çekiyor yani. Amerika'da mı yaşamakta? Evet de hayır, bir dakika geri gelmem lazım. Düzelt. Karakterin Amerika'da mı yaşamakta? Evet. Karakterin çikolata fabrikası var mı? Yok.
Hayır tabii ki. Siyahi mi? Hayır oğlum, ne alaka, ikizim ne? İkiz var mı bilmiyorum. Beast grubu üyesi mi? Ha, sonunda bildi galiba, evet. Spor salonuna? Hayır, herhalde gitmiyor. Ünlü bir müzik grubu üyesi miydi? Hayır. Cinsiyetini değiştirim. Hayır. Öyle bir şey mi oluyor? Herhalde uyuyordur. Neyse, hayır. Burcu olay ne bileyim ben. Bilmiyorum. Küpe... Hayır tabii ki. Bir YouTuber'dan, karakterin bir YouTuber'ın arkadaşı mı? Yani herhalde diyeyim. Grubun lideri mi? Hayır. Oğlum bu ne? Mr. Ha evet. Müzik aletim çalıyor mu? Hayır. Ne müzik aleti bu? <laughs> Hayır ya oğlum ne? Ne? Şu an bu değil oğlum. Bu kim? Hayır tabii ki. Devam edelim mi? Hadi evet dedim. Milyarder mi? Milyarder galiba, evet. Huzur. Hayır. Para bağışlayarak mı ünlü oldu? Evet. Killer Ficinden mi? Hayır. Forvet. Hayır. 100 binden fazla, evet. 130 milyondan 150 milyondan fazla, 330 bilmem kaç milyon işte, anladınız siz. Karakterin Yunus. Hayır. Oh son oğlum bunun kafası çok garip çekmiş. Neyse tamam. Bildi en azından oğlum. Mr. Beast'i de neredeyse bilemiyordu ya. Yuh. Karakter daha önce. Ya abi çok da sevinme bu arada. Aşırı zor bildim. Mr. Beast'e göre gerçekten şaşırdım yani şu anda. Neyse arkadaşlar. O zaman şimdi kanalımıza artık geçelim. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Şimdi arkadaşlar geçeceğiz. Bakın benim kanalım sorusu. Bakalım. Bilecek bir çok merak ediyorum. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Oğlum reklam çıkmasın ya. Zaten her yerde reklamlar var. Yüzüm var. Neyse. Karakterin YouTube sayesinde mi? Evet. Kız mı? Hayır. <coughs> Futbolda hayır. Ünlü bir şarkısı mı? <coughs> Ünlü bir şarkı mı? Hayır. Yok yani. Türk mü? Evet Türk'üm. Minecraft videoları çeker mi? Yani evet daha önce çektim. Çocuk mu? Evet çocuğum. Minika Go ne alakalı? Hayır. Yeşil renkte mi? Hayır. Başka birisiniz oğlum? Hayır. Karakterin iki soyadı var mı? Var. Benim iki soyadım yok. Da ne alaka? Bunu nasıl bileceğim ki? Karakterin Minecraft'tan tamamen değil yani. O yüzden yani bunu şey diyelim. Herhalde değil dedim. Seni tanıyor mu? Zaten o karakter benim ama nasıl desek buna <clears throat> bilmiyorum diyelim. Adı senin adınla aynı mı? Yani evet. Yetişkinlere hitap eden bir çizgi filmden mi? Hayır. Karakterin takma adı? Hayır. YouTube'dan 10.000 aboneyi geçti mi? Maalesef geçemedim arkadaşlar ama sizin sayenizde geçebilirim maalesef. Hayır. Ama arkadaşlar geçeceğim yakında. Çok az kaldı. Karakterin boyu 1.90'dan uzun mu?
Oğlum ne 1.90 oha. Karakterin daha önce saçını sarıya boyadı mı? Hayır. Elin oğlu pro... Bu kim lan? Neyse, saçları boyalı mı? Hayır, siyah arkadaşlar. Her zaman siyahtı. Şanlıurfalı değilim. Senin YouTube kanalın. Yani tamamen bu şekilde denilmez arkadaşlar. Senin YouTube kanalın diyor ama evet de işte tamamen kanalı söylemesini daha çok tercih ederdim. Zaten bir önceki bölümümüzde de zaten arkadaşlar benim YouTube kanalımı söylemişti. Aslında tamamen sayılır kısmına söylenemez arkadaşlar. Yani sayılmıyor tamamen. Anlatabildim mi bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, senin YouTube kanalın dedi ama karakter daha önce en son oynadığı tarih 26.12.2024. Harika, bir kere doğru tahmin. Senin YouTube kanalın. Da şimdi arkadaşlar keşke o YouTube kanalım işte şey. Ha tamam, bunu gösteriyormuş arkadaşlar. Şimdi bu YouTube kanalımın direkt adını gösterse o zaman daha da güzel olacak. Ama yapacak bir şey yok yani. Bu da böyle oldu. O zaman arkadaşlar video birazcık kısa oldu ama videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğenip like atmayı ve abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bye.